Ben bir şey yapmadım. O Allah'ın belası kulübe ben bir şey yapmadım. Anladın mı beni?
Her yer kırık dökükmüş abi. Kulüp adım atılmayacak haldeymiş. Aynı senin söylediğin gibi. Kulüp başlarına yıkılmış.
Sana ben bir şey yapmadım dedim. Bak gözlerime. Bak abinin gözlerine. Sana anamın babamın mezarı üstüne. Senin iki gözünün üstüne yemin ederim ki ben bir şey yapmadım. Yaptırmadım.
Emir bunu da senden bilecek Yavuz.
Kimden bilirse bilsin. Benim alnım açık.
Abi ne olur konuş onunla. Senin yapmadığını söyle.
Ne münasebet. Bir de o adamın ayaklarına gidip açıklama mı yapacağım Güneş?
Konuşsan da bir şey değişmeyecek ki. O yine kendi bildiğine inanacak. Bence dikkatli olmamız lazım Yavuz. Emir bunun karşılığını verecektir.
Ne demek istiyorsun? Ne demek oluyor bu?
Kusura bakma Güneş ama bunlar senin yanında konuşulacak konular değil.
Abi sen de mi misilleme bekliyorsun? Ya ne saçma ya. Emir Sarrafoğlu... Mafya mı o sanki? Hem zaten polisler de oradaydı. Yapanı yakalarlar.
Onu bu kadar yakından mı tanıyorsun Güneş?
Sen kulüpte olanları nereden biliyorsun ki? Kulübe mi gittin?
Hayır. A-
Hande. O anlattı değil mi? O seni böyle doldurdu.
Ee, bence hazırlıklı olmamız lazım. Herhangi bir misillemeye karşı.
Ateş olsa cürmü kadar yer yakar. Buyursun gelsin.